Pahalılık Allah'tan gelen.
Allah'tan mı geliyor?
Tabii ya.
Kerpiç kafalı.
Kerpiç kafalı mı?
Çivi sok girmez kafasına. Bıçak girmez, yamulur çivi.
Tayyip Erdoğan attan düştüğünde ölsün diye yalvarıyordu o zamanlar. Şimdi ne değişti?
Öyle mi diyordunuz amca?
Çok şey değişti.
Beyin travması.
Ee.
Genel gidişatımız acayip şekilde kötüye gidiyor. Aslında memnun değiliz.
Fakir fukaraya biraz daha bakılsa daha iyi olur. Emekliye, dul, yetim bunlar geçim sıkıntısı içerisinde.
Yani illaki bir pahalılık var kardeşim benim. Herkesin şikayet ettiği, buna da yok diyemeyiz yani.
Geçim sıkıntısına gelince yani şu gördüğümüz şey yaklaşık yüz lira. Yani Bir şey yok ama yüz lira.
Burada bir şey yok ki amca.
yirmi sene önce bir dişlerim vardı benim. Şimdi evet. Dişlerim döküldü.
Dişler kalmadı.
Kalmadı.
Herkese merhaba. Vatandaş T V bugün Hatay'da. Hatay dört yoldayız. Vatandaşlarımıza geçinebiliyor musunuz diye soracağız. Aynı zamanda yarın bir seçim olsa kime oy verecekleri hakkında anket yapacağız. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bize destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda Vatandaş Muhabiri Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Vatandaş T V, vatandaşın sesi olmaya devam ediyor. Amca geçinebiliyor muyuz? Hatay'a geldik dört yolumuza. İstanbul'dan ne düşünüyorsunuz genel gidişat hakkında? Türkiye'nin gidişatı. Hoş bulduk.
Her şeyden önce. Vallahi yirmi sene önce bir dişlerim vardı benim. Şimdi Dişlerim döküldü.
evet. Dişler kalmadı.
Kalmadı. Ne yapacağım?
Neden amca?
Vallahi işte herkesin bildiği gibi bu ekonomik kriz. Emekliyiz.
Evet.
dört lirayla beş lirayla nasıl geçineceksin?
Evet. Nasıl geçiniyorsunuz o parayla?
Yayan gidip geliyoruz işte eve.
Evet.
Ya bir şeyler alıyorsan alabiliyorsan alabiliyorsun, alamıyorsan da zaten.
Kısıyorsunuz, kemer sıkma politikası.
Biz zaten e, mayamızda dua var.
Evet.
Allah'a dua ediyoruz bizi aç bırakmasın diye. İnşallah aç bırakmazlar.
Evet. Peki efendim var mı aklınıza bir isim ya da parti iki bin yirmi üç yılında veya şöyle soralım, mevcut hükümetin değişmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? iki bin yirmi üç yılında yoksa devam mı etsin sizce?
Vallahi ben sana bir şey diyeyim, ben Meral Akşener'den ümitliyim.
Beğeniyorsunuz Meral Akşener'i.
Çok ümitliyim.
Evet.
Çok. Yani bir şeye kadın eli derse
evet. Daha farklı olabilir mi?
Çok farklı olur. Çok farklı olur.
Peki teşekkür ederim. Siz, Vatandaş T V. Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Çok sağ olun.
Ben halimden çok memnunum.
Çok memnunsunuz.
Çok çok memnunum.
Evet.
Az değil.
Az değil, çok memnunsunuz.
Çok memnunum.
Evet.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Telefonumu göster diyenlerden mi?
Telefonu göster diyor musun?
Malgıyla, malgıyla işim yok babuş. Ben bakıyorum. Bol bol yetiyor Allah'a şükür.
Bayağı güzel diyorsun. güllük gülistan.
Çok, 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 evet.
Ama vatandaşlar isyan ediyor, açız diyorlar.
ben Ben de vatandaşım.
Açız diyorlar.
Ben de tokum.
Geçinemiyoruz diyorlar.
Ben de emekliyim.
Evet.
Halimden de çok memnunum.
Peki amca bir şey söyleyeceğim. Senin durumun iyi, ekonomik durum benim de iyi.
Hı.
Fakat genel olarak Türkiye nasıl sizce? Yani bizim çok şükür iyi, onu demiyorum.
Çok iyi. yirmi seneye göre çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok her boş ver ya.
yirmi sene göre çok. Ama diyorlar ki son birkaç yılda çok
Onlar hikaye babuş, algıyla mal.
hikaye mi?
Boş ver. Beni bu konuları tartıştırma.
Nasıl abi?
Bildiğim ayranı bilmediğim yoğurda değişmem.
Değiştiremem onu. Değiştiremezsiniz diyor.
Doğru söylüyor. Değişmem.
Reisten vazgeçmem diyorsunuz.
Geçmem ya. Allah ömrümü alsın ona versin. Ne diyorsun ya? Babuş gözünüzü seveyim ya. Hiç Kılıçdaroğlu için Kemal e, Meral Akşener için bunu diyen var mı? Ben e, Tayyip Erdoğan'ın şahsına demiyorum.
Duymadım yani.
Vatana, millete canım feda olsun. Anladı?
Tabii ki vatanımızı, milletimizi hepimiz çok seviyoruz. Fakat işte diyorlar enflasyon yüksek, geçim sıkıntısı var, her şey iki üç katına çıktı.
Öbürlerinin ne olduğunu biliyor ya. Boş ver, anlattırma bana ya. O zaman da öyleydi babuş. Bunlar geçici. Her şey düzelir. Her şey düzelir.
Bak arabalar yetmiş seksen bin Tofaş.
He bak şimdi yirmi, yirmi altı
Evler şimdi dört yolda ne kadar abi? bir milyon ev.
Bir buçuk.
milyon araba var.
bir milyon.
yirmi altı milyon.
bir milyon diyor dört yolda.
Bak yirmi altı milyon araba var. Bu adam geldiğinde sekiz milyon vardı.
Evet.
Dört katından fazla artıyor.
Ama artıyor, nüfus artıyor.
Nüfus on beş milyon arttı.
Evet.
Yani her şey daha iyi. Babuş boş verin ya.
Evet.
Hikaye ya.
Peki.
Anlatamaz hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Yayınlayın bunu da.
Yayınlayacağım tabii ki canım.
Ha.
Siz abi ne düşünüyorsunuz?
Ben
O benim tam tersini düşün.
Katılıyor musunuz?
<laughs> tam tersi.
Tam tersini düşün.
Tam tersi.
Aynen.
Kerpiç kafalı ya ondan.
Ne abi?
Kerpiç kafalı.
Kerpiç kafa mı? Siz?
Çivi sok girmez kafasına. Çiviyi çak girmez, yamulur çivi.
Bak Tayyip Erdoğan attan düştüğünde ölsün diye yalvarıyordu o zamanlar.
Evet.
Şimdi ne değişti?
Öyle mi diyordunuz amca?
Şey değişti.
Beyin travması geçirdi.
Çok şey değişti.
Beyin travması.
Beyin travması geçirdi.
He.
Siz ne düşünüyorsunuz genel gidişat hakkında?
Unuttu. Gidişat hiç iyi değil abim ya. Bu ana
Hazineyi verseniz doymaz ya.
Esnafsınız herhalde değil mi? Bura, burayı işletiyorsunuz.
Evet.
Nasıl abi satışlar olsun?
Hazineyi verseniz doymaz bunlar.
Yok abi yok yok.
Geçtiğimiz senelere göre çok fark.
Geçen yıl elektrik parası bir buçuk öderken şimdi dört buçuk milyar. İyi mi?
Sen ne anlamamış ya.
Sen sadece bu elektrik ha.
Abo. Geliri de sekiz kat arttı. Onu söylemedim.
Geliri sekiz kat arttı.
sekiz kat arttı ama
Ya.
Peki abi var mı aklınıza bir isim ya da parti yakın hissettiğiniz iki bin yirmi üç yılında?
Yok abi hiç kimse yok.
nerede izleyeceğiz bunu babuş?
Vatandaş T V YouTube kanalında, internet televizyonu, evet.
YouTube. He. Siz nereden geliyorsunuz?
Siz konuşun abi. İstanbul Kadıköy'den.
İstanbul Kadıköy.
Evet.
Kesme ha bunu al.
İstanbul'a İstanbul'a çok selam.
Yok, yayınlayacağım. Aleykümselam tabii ki.
Memleketimin güzel insanlarına çok selam.
Aleykümselam.
Muhalefetiyle iktidar hepsi bizim.
Tabii.
Biz bir elin parmağıyız babuş.
Birbirimizi kırmaya gerek yok şey ama konuşacağız güzel güzel.
Kırmaya gerek.
Siz ne düşünüyorsunuz amca? Size de soralım. Genel Türkiye gidişatı.
Ya düzelir inşallah her şey.
Evet.
Yani e, geleceğe umutla bakıyoruz bakalım. yetmiş yaşında, yetmişin üstünde yaşım.
Evet.
Fakat e, yani düzelir diyoruz halen.
Evet.
Umudunuz var.
Umudumuz var. Yani inşallah e, daha güzel olur. Daha güzel olmasını bekliyoruz.
Evet.
Fakat fakir fukaraya biraz daha e, bakılsa daha iyi olur. Emekliye, dul yetim, bunlar geçim sıkıntısı içerisinde.
Evet. Peki var mı efendim aklınıza bir isim ya da parti? iki bin yirmi üç yılında kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya bizim şeyimiz belli. Ben M H P'liyim çocuğum. Ha. Bizim yolumuz belli.
Bazıları da diyor ki Devlet Bahçeli eskiden muhalefet ederdi Erdoğan'a. Şimdi hep onun yolundan gittiği için eski M H P kalmadı diyorlar.
Eski M H P kalmaz olur mu ya? M H P Türkiye'nin en köklü partisi ya.
AK Parti ne diyorsa onu diyor diyorlar yani.
Ya canım öyle şey mi olur? Biz onu kabul etmiyoruz yani.
Ümit Özdağ hakkında ne düşünüyorsunuz? Son zamanlarda Suriyelileri, Afganları göndereceğim dedi ya, bir çıkış yakaladı.
Ümit Özdağ ya göndersinler tabii ya.
Evet.
Afganlıların efendim e, Suriyelilerin
Burada da çok var değil mi amca?
tabii ya, ha şurada sınır. Reyhanlı'dan Antakya'dan beri her tarafta yani e, neredeyse nüfusumuzun yarısından fazlası Suriyeli bizim.
on milyona yaklaştı.
Ha.
Ne düşünüyorsunuz genel gidişat hakkında?
Genel, valla genel gidişat genel gidişatımız acayip şekilde kötüye gidiyor.
Esnafsınız. Geçinebiliyor mu Hatay'ın esnafı?
Yani aslında memnun değiliz esnaf olarak.
Acayip şekilde kötü. Hı hı.
Çok sıkıntılarımız var.
Evet.
Yani bunu karşılayacak şeyler bekliyoruz.
Hı hı.
Ama inşallah iyi olacak diye umuyoruz yani.
Evet, umut ediyorsun.
Aynen, umut ediyoruz yani. İnşallah da iyi olur yani.
Bazı vatandaşlar mevcut hükümetin değişmesi gerektiğini düşünüyor. Hani yirmi yıl artık diyorlar hayat pahalı, enflasyon, biliyorsunuz ev kiraları, ev fiyatları. Burada bile bir milyondan başlıyormuş evler, arabalar, gıda fiyatları keza.
Çok acayip şekilde.
Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bir değişim gerekiyor mu yoksa?
Valla aslında değişim gerekiyor, bir yandan değiş gerekmiyor da. Şöyle bir sıkıntı var. Her yer arabada acayip şekilde çoğaldı. İnsanlar gene alıyor. Ev bir milyon oldu.
Evet.
Gene alınıyor. Yani bir sıkıntı var da nasıl bir sıkıntı çözülmesini bekliyoruz yani biz de.
Evet. Zenginle fakir arasında uçurum çok arttı değil mi?
Artık orta kesim artık orta kesim yok.
Orta kesim bitti artık.
Bir zengin var, bir fakir var yani.
Evet.
Bu duruma geldi.
Peki var mı aklınıza bir isim ya da parti? Yarın bir seçim olsa.
Yok, benim aklımda bir şey yok.
Yok diyorsunuz.
Yok şu an.
Ne düşünüyorsunuz genel gidişat hakkında? Buyurun. Evet.
Alay kardeşim. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Ne hakkında ne düşünüyorsun?
Geçinebiliyor musunuz? Hatay'a geldik, İstanbul Kadıköy'den.
Elhamdülillah geçiniyoruz tabii ki. Niye geçinmeyelim kardeşim?
Nasıl işler?
İşler hamdolsun, idare eder. Yani gün günü tutmuyor, esnafın işini biliyorsun işte.
Eskiye göre, eskiye göre nasıl?
Eskiye göre derken eskiye göre ne iş kaldı ki ne?
Evet.
İlla ki değişti yani.
Nasıl peki daha iyi olacak?
Daha iyi nasıl olacak? Yani Allah bilir ne diyelim.
Yani bu hayat pahalılığının düşmesi, işte enflasyonun düşmesi için.
Yani illa ki bir pahalılık var kardeşim benim. Herkesin şikayet ettiği, buna da yok diyemeyiz yani. Değil mi? Bunu da inşallah çözerler, ne diyelim.
Peki iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi üç yılında var mı aklınızda bir isim ya da parti?
Kimden ümit bekliyorsun ha?
Parti olarak e, yani biz reisten vazgeçmeyiz ya.
Diyelim yarın bir seçim olsa ya da. Reis diyorsun.
Ölümüne reis diyoruz. Dünyaya ayar veren adamı. Kimi getireceğiz söyle kardeşim. Reis birçok sıkıntılarla uğraşıyor. İçeride dışarıda. İnşallah düzelir diye umut ediyoruz ya.
Evet.
Yani pahalılıktan kimse memnun değil.
Tabii.
Değil mi? Biz de şikayetçiyiz ama inşallah düzelir.
Peki, teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz abi genel gidişat hakkında?
Vallahi ondan iyisini düşünemiyorum.
Reisten mi?
E, Reisten iyisini düşünemem.
Evet.
Ondan iyisi gelemez.
Evet.
O dünya lideridir. İster millet kabullensin, ister kabullenmesin.
Yani bu şu anki kötü gidişat düzeltirse de reis düzeltir diyorsunuz.
O Allah'tan gelen bir şeydir o.
Allah nasıl yani abi?
Pahalılık Allah'tan gelen. Millet tabii ya.
Allah'tan mı geliyor? Tövbe haşa abi, Allah'la ne alakası var?
Ya var var. Millet Allah'ın çöplerin başına gidiyor, ekmekler dolu.
Allah zam mı yapıyor? Bu hayat pahalılığını yani Allah niye yapsın abi?
Allah azap verir kullarına diyor. Kendine gelin, azmayın.
Evet.
Kendini doğrultun, toparlayın. Bu reis mi bu pahalı nasıl yapacak ya?
Ama bizi o yönetiyor amca.
O yönetiyor da sen yer altının zenginliklerin yok ki. Ülkemiz elimizde gitmesin, pahalılık önemli değil.
Hatay'dayız Vatandaş T V olarak. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Geçinebiliyor musunuz abla? Nasıl gidiyor?
Sıkıntılı.
Sıkıntılı mı? Neden?
Ekonomi çok pahalı.
Pahalı diyorsun.
Pahalı, her şey pahalı. Batmışız zaten ya. Ben bir şey sormaya <laughs> batmışız.
Batmış mıyız? Neden abla? Bazıları çok iyi diyor ekonomi.
Bana göre iyi değil ya.
Kötü diyorsun.
Kötü.
Var mı peki aklına bir isim ya da parti yakın hissettiğin?
E, Yok.
Oy kullanacak mısın?
Yok.
Kimseye de düşünmüyorsun.
Yok.
AK Parti'ye verdik mi daha önce?
Verdim.
Pişman mıyız?
Pişmanım.
Pişmansın. Peki teşekkür ederiz abla, sağ ol. Ne düşünüyorsun genel geçim hakkında, ekonomi hakkında?
Ne mi düşünüyorum?
Hatay'a geldik vatandaşların derdini dinlemek için.
Hı hı.
Sohbet edelim dedik.
E, dolmuş geldi.
Olmuş geldi. Gidişat nasıl peki? Kısa böyle alalım sizin görüşünüzü.
İşte iyi.
İyi mi? Geçinebiliyor muyuz?
İdare ediyor.
İdare ediyorsun.
Hı.
Çalışıyor musun?
Yok, şu an çalışmıyorum.
Çalışmıyorsun.
Hı hı.
Peki abla var mı aklına bir isim ya da parti yakın hissettiğin? iki bin yirmi üç yılında kime oy vereceksin?
Parti AK Parti'ye.
AK Parti.
Hı.
Kazanır mı tekrar?
Kazanır.
Peki teşekkür ederiz, sağ olun.
Hangi kanalda?
Vatandaş T V efendim. İstanbul'dan geldik, Kadıköy'den.
Evet.
Hatay dört yola geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Vatandaşlarımızı dinleyelim. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Güzel dört yolumuza hoş geldiniz. Önce onu söyleyeyim.
Tabii ki de. Evet.
Hakikaten deniz ile dağ arasında.
Evet.
Ama güzel, becerikli yöneticileri eline geçerse bir gün inşallah sıcaktan ziyade bir de yani buranın güzel bir işletmesi, işlenmesi gerekiyor.
Sıcağı çok değil mi sadece? Sıcağı biraz. Evet.
Bir futbol sahası bekliyoruz yani.
Evet.
Ta yıllar önceden beri yeri de hazır.
Hı hı.
Yani onu mutlaka bekliyoruz.
Evet. Peki geçimler nasıl?
E geçim sıkıntı, geçim sıkıntısına gelince yani şu gördüğümüz şey yaklaşık yüz lira.
Evet.
Yani bir şey yok ama yüz lira.
Burada bir şey yok ki amca. Evet.
Yani yapacak bir şey yok.
İki parça şey yüz lira.
İnşallah yöneticilerimiz bugünleri atlatacak şekilde
Evet.
Çalışmalarına hız verirlerse yani dünyayla barışık olmak gerekiyor.
Evet.
Diğer ülkelerle atışıp kalkışmanın bize bir faydası yok.
Evet.
Yöneticilerimiz, özellikle en baştakiler, insanlar yani diğer yöneticilerle kişisel şey altına girmemesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
seksen milyon insanın sorumluluğunu taşıyor.
Tabii ki.
Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Buradan yöneticilerimize suçlamadan rica ediyorum. Ben on dört yıl Suudi Arabistan'da çalıştım, biliyorum.
Evet.
Orada nereden baksan beş yüz bin üzerinde Türk vatandaşımız var.
Hı hı.
Yani sadece Arabistan kısmını söylüyorum. Almanya'sı, Avrupa'sı, inanın dünyada hiçbir ülke bizdeki özelliği taşımıyor. Yani böyle bir şey, böyle bir ülke kimsenin yanına geçmez.
Evet.
Yani ilk defa da bir röportaj yapıyorum.
Hı hı.
Daha çok konuşmak istediğim çok şey var ama e, zamanınızı da fazla almak istemiyorum.
Evet. Estağfurullah. Peki efendim, var mı aklınıza bir isim ya da parti?
Buraya kadar geldiniz.
iki bin yirmi üç yılında kimi düşünüyoruz?
Şimdi parti olarak söylemiyorum ben. Kimseyi kırmak değil.
Beğendiğiniz bir isim var mı?
Var tabii canım.
Yakın hisset.
He? Var hani o, hani işin doğrusu denenmemiş bir insan istiyorum ben.
Evet.
Yani hakikaten şans verelim yani.
Şans verelim diyorsun.
Bir bugün Amerika'sı bile Obama'ya iki dönem şans verdi. Hiç rüyanda bile görebilir miydin Amerika'da?
Tabii.
Yani o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama geçmişteki olaylara değil.
Siyahi bir lider olarak değil mi?
He. He. Demek ki bütün insan olarak görmek gerekiyor.
Oluyormuş yani.
Ha, geliyorum, geliyorum.
Peki, sağ olun. Teşekkür ederiz.